Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rank kasma taktiğini göstereceğim. Rank kasma taktiğinde de yani birazdan göreceksiniz. Ben bu videoyu bir kere daha çektim ama daha yararlı olması için biraz daha çekmek istiyorum sizinle beraber. Arkadaşlar, ilk önce yani ne istiyorsanız klasik şey her şey olabilir yani. Dörtlü takım, ikili takım. İlk önce hemen böyle atlıyorsunuz. Atlıyoruz, atlıyoruz. Paraşüt ilk açıldığında aç diyorsunuz. Açılıyor ve hiçbir şeye dokunmadan böyle ilerliyorsunuz. Hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Yani inene kadar bir 20-25 kişi ölüyor zaten. Bazıları hile diyebilir ama hileyle hiçbir alakası yok. Bakın böyle 20-25 kişi. Ben dur kat kaydı yola gideyim. <laughs> Arkadaşlar, aslında yani bilmeyenler için ben çektim. Bilmeyenleri varsa zaten biliyordur. <laughs> Arkadaşlar, bilmeyenleriz rank kasmak istiyorlar böyle. Her şeyi yapmak istiyorlar. Fatih olmak istiyorlar. Ben de Fatih olmak için yararlı böyle videolar çekmek istiyorum sizin isteğinize doğru. Şimdi Gatka'ya doğru yolumuzu sürüyoruz. Arkadaşlar son 400 metre, bir de alandayız. Alan da geldi. Şu anda 20 kişi ölmüş. Evet. 20 kişi ölmüş yani. Araplar falan var ya oyunda. <laughs> Hile olmasınlar şimdi. Arkadaşlar, Arapları seviyorum ama yani çoğu hile oluyor ya. Bak böyle havalı. Hadi. 300 metre kaldı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 80 kişi kalmış. Yani 81 kişi kalmış. Evet, şu anda 80 kişi. Kaç kişi kalmış lan? Vay. Arkadaşlar, herkes birbirini öldürüyor. İşte katı kalmadı.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bayağı kişi ölmüş. Yani iyi olmuş. Arkadaşlar, bir de yani bak, tam alanın ucuna geçiyorsunuz. Filan bulun. Kit bulun, bakın kit. Bakın buralara girmişler. Biz. Bakın can bulun. Can en önemlisi can. Camın böyle istatistiklerinizi geliştirebilirsiniz. Bence buraya bot gelmiş. Buraya bot gelmiş bence. Bir şey alalım. Arkadaşlar, şimdi alanın niye mi en sonuna çıkacaksınız? Arkadaşlar, alan yani böyle canınızı azaltıp yükselteceksiniz. Öyle öyle şeyler yapacaksınız. Böyle istatistikleriniz biraz yükselecek. Yükseldiğinde zaten en yüksek artı verir. Şöyle silah. Arkadaşlar, bunlar yetmez tabii. Yeni başlayanlar için özellikle. Yani bunları bilenler vardır. Ama bilmeyenler için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar, yani şeyimi de göstereceğim. Hassasiyetlerimi de göstereceğim. Yani bazı kardeşlerimizin hassasiyeti bayağı kötü olduğu için. Dur, şu paket servisi ne? Siz biliyor musunuz? Dur. Bilmiyorum ben de. Arkadaşlar, yoruma yazmayı unutmayın. Of. Arkadaşlar, şimdi alan sonuna doğru gitmeye çalışın. Of. Ben şuraya falan gitmeye çalışacağım. Arabamız hazır. Evet, araba gördüm. Arkadaşlar, böyle siz de YouTuber gibi olmaya çalışıyorsunuz. Yani ekipmanlarınıza ihtiyacınız var. Ekipmanları da zaten hazır. Yani YouTuber olmak için.
Arkadaşlar şimdi yani Sukul Toki çocuk. Arkadaşlar hasar vermemiz önemli tabi. Ama biz de hasarı şey yapacağız, yani hasarı almayacağız. Boss falan gelirse zaten vuracağız. Çatışmaya girmeyin arkadaşlar. Yani en yakın son alana doğru koşmaya çalışın. Yeterince. Arkadaşlar bir de gücümüzü göstereceğiz ya. Yani ben gücümü ve yani diğer arkadaşımız, biz iki kişi çekiyoruz. Diğer arkadaşımız yüzümüzü 1000 abonede göstereceğiz. Şurada çatışma var. Yok, botmuş. Bot olarak gerek. Dur, arabayla yapıyoruz. Ulan dur, AFK bu. Bakın böyle beleşten 2 kill. Güzel. Buggy var. Buggy hızlı gidiyor ya. Bayağı hızlı gidiyor. Ben o yüzden amacım almak onu. Durun. Tabancayı at. Bir yanlışlık oldu. Ya bot araca sıkma. Oğlum çok kaslı lan ya.
Someone has been here.
Arkadaşlar şimdi bazılarını sihirli diyebilir yani. <laughs> Arkadaşlar böyle rank kasmak isteyenleriniz var. Ben de duyuyorum yani çok. Bayağı var rank kasmak isteyen. Ben de bu rank kasmak isteyenlere göre videolar çekiyorum yani. Yorumlara ne istediğinizi yazabilirsiniz. Kaçar yani. O Firebase'de adam olabilir. Yani o yüzden oraya gitmeyin yani ölme ihtimaliniz de var. Ben giderdim ama siz, yani sizin için rank kasma taktiği var. Onu yapın siz.
Arkadaşlar ben tekli girdim. Aslında ben takımlı oynuyorum. Takımlı da yani arkadaşlarla. O yüzden de biraz rahat. Evet. Arkadaşlar bir de orada adam da olmaz. Hiç adam olmaz yani. Biraz bot filanla karşılaşırız. Şimdi oraya doğru yolumu aldım. Dur şuraya biraz tutacak ya. Arkadaşlar hassasiyetimiz yani size göstereceğim için bazılarınız yani yeni başlayanlar yani daha ayarların bile nerede olduğunu bilmiyorlar bazıları. Arkadaşlar bir de böyle böyle yaparak mermi çoğaltabiliyorsunuz. Bilmeyenler yani yeni başlamayanlar. Ama şu ne? Bu ne? Ben bilmiyorum. Bir tane git ya. Ne bir tanesi? 2-3 tane var. Arkadaşlar sis'e ihtiyacımız var. Arkadaşlar yani kendinize böyle zarar vermek istiyorsunuz ya. Ya oyunda yani kendinize zarar verin. Yani bota falan ölmeyin yani. Bot sizi öldürme ihtimali var. Siz sıkmadıkları sürece. Şöyle en köşeye geçelim ilk önce. Arkadaşlar böyle alanı bekliyoruz. Alanı bekleyip burada yanımız şimdi. Arkadaşlar bir de sisleri şöyle şöyle salalım. Tamam. Bombayı da atalım.
Ben namaz kılacağım. Ömer tuvalete mi gidiyorsun?
Ee,
Gidiyorum.
Efe nerede? Telefonda mı?
Arkadaşlar bot gördü beni. Botu öldüreceğim hemen.
Babayla oynuyor.
Bot, bot, bot.
Yapıştırın gitmişsin.
Ne yapsak da eşim?
Bot ne yapıyorsun? Bak buralar senin için tehlikeli.
Anne.
Şunu da alalım. Nerede o? Alalım.
Su döktün mü?
Al, al.
Çiş yaptın yapmamış. Su dökmüş.
Anne videodayım, video video.
Yavrum.
Bunu YouTube'a koyacağım.
Ay bu ne kapıları pencereleri kapatmış bu ya.
Video koyacağım, video, sus sus.
Aa. Bu ne be? Yanım etraf. Niye beni almak yani?
Arkadaşlar annem geldi odaya. Özür dilerim hepinizden. Dur şu arabamızın olduğu yere gidelim ya. Niye buraya geldik? Arkadaşlar bazılarınız diyecek ki yani gel vs atalım, gel vs atalım. Yani vs oha 15 kişi varmış. Arkadaşlar vs atmak isteyenlere her zaman kapımız açık. Bakın bana ama noob demeyin. Yani şimdi vs olacak. Yani yendiğiniz kısımları koyacaksınız. Yani öyle öyle hiç hoş değil. Burada alanı bekliyoruz. Oğlum şurada bir şey var lan. Hadi hadi hadi. Şöyle bekleyelim. Arkadaşlar suda da yapabilirsiniz. Ben suda canımı azaltacağım. Duralım. Uzaklaşmayalım hiçbir yere. Arkadaşlar alanın geleceği iş yok. O yüzden suda canımı ebere kadar indireceğim. Arkadaşlar yine annem video girdi ya. Ama annelerimiz bizim için değerlidir arkadaşlar. Onları üzmeyelim. Arkadaşlar canım azalıyor. Tamam biraz daha azaldı. Tamam çık. Çık devam ki hadi. Arkadaşlar kit basıyorum. Arkadaşlar can yenileme falan var. Yani adamla savaşmış gibi oluyorsunuz. Şöyle içeri gir. Alan zaten edibimizde. Sayenizi almış ki.
Hadi. Başla. Sülalenizi almış ki. Arkadaşlar bir de böyle yani ilk ona falan da giriyorsunuz. Falan ne oluyor? Aa, şey basamıyorum. Aa, dal dal. Dal. Arkadaşlar ben bir de şanslıyım ya. Allah. Bir de adam da vuramadık lan üzüldüm. Arkadaşlar normal sade videolarda gelecek isteğinize göre. Arkadaşlar biz kökö sesi troll, bebek sesi troll. Yani onların hepsini yapacağız. Ben bebek sesi yapacağım. Arkadaşım da kökö sesi yapacak yani. Diyecek ki vallahi biz Diyarbakır'da aşiret vardı. Aşireti de yani şey yaptık. Aşiret aşiret savaştı. Ondan sonra da yani böyle böyle şeyler yapacak. İnşallah bizi trollemezler. Yani bir şey yapmazlar bize. Yani bir şey yapmazlar dediğim şey. Ya, aha alan geliyor. Kaç topuk. Topuk alandan o topuk yapıyor. Araba çek. Arabam arabam. Güzel arabam. Hop. Hadi bakalım. Arabayı da çektik yani, araba alanda kalmasın. Hop. Gel küçük küçük alan. Gel küçük küçük. Arkadaşlar bakın 11 kişi kalmış. Dur şöyle. Tam dur lan dur. Dur. Sülalenizi almış ki. 11 kişi kalmış. 11 kişi. Bakalım ne var. Baya ben bir kullanacağım. Ha. Bu kadar da şu az oldu. Bekliyoruz, bekliyoruz. Hop tamam. Çıkalım şöyle.
Arkadaşlar bu dönemde de loot yapmak da önemli. Yani bu dönemde dedim yani iyi bir loot yapın yani sağlık olsun sadece. Yani silahlarda olsun ama sağlık önemli. Ben drop'a basacağım. Tamam burada. Aynen. Tamam. Arkadaşlar biraz da çatışma ruhumuz var tabi. 70 10 uzak lan. Bayağı uzak. 70. Basacağım ya. Buralarda can falan varsa. Can neredesiniz? Daha içinde. Arkadaşlar bir de benim kulaklığım <laughs> yok. Yani bu YouTube'dan kazandığım parayla yani bir şey kulaklık almayı düşünüyorum. Bakın iyice şimdi. Hop attım, bakın burada bekleyin burada. Hop hasar yedim. Hasar yemem için zaten bu. Böyle yapa yapa. Yani keşke o bombaları tüketmesin. <laughs> Niye tükettim? Arkadaşlar tabii Fatih'e kasmak da zor yani. Ben şu anda altın birim. Yani ben kasmıyorum. Kassam iyi olur ama kasmıyorum. Silahlarınızı almış ki. Aha. Bakın bu en önemlilerden birisi bakın. Kit. Kit çok iyi oldu. Hadi bak bir canımız da olsun. Dur arabayla alana doğru. Alanın kıyılarına doğru gidelim. Arkadaşlar bir de kimsenin olmadığı yerlere gidin yani. Yerler yani proysanız gidin. Yani şimdi yargılamak gibi olmasın. Hemen ölmeyin. Yani hemen ölmeyin. Ölürseniz Sülalemizi almış ki. Ben Netflix'siz Kanal 7. Yo yo. Ben Netflix'siz Kanal 7. Yo yo. Hadi. Ben Netflix'siz Kanal 7. Yo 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 yo. Bayağı. Ya. Lan dur, olmadı oraya. Hareket. Lan lan kaç kaç kaç. Öleceğiz. Sülalemizi almış ki. Ya bunu. Çay içinde biten goncalar. Bazen alandan kaçmak istiyorum, kaçamıyorum artık, alanda dolaşmayı özgürlüğüm var. Arkadaşlar bir 50 artı falan gelecek yani bana. Ben şu anda tekli de bronzum. Ben arkadaşlarımla oynadım. Bak kasa kimin ardından kalbim çok mu? Çok mu? Çay içinde. Oha lana bak. Oha. Oğlum ne yaptınız lan, biraz yavaş. Dur bakayım kaç metreymiş. 782. Lan öleceğim. Lan alanda öleceğim. Aha. Ciddi ciddi alanda öleceğim. Aha. Diyoruz da devam ki hadi. Allah yetişir miyim? Yetişirim. Lan ne oluyor? Aga öldük öldük, tamam. <laughs> Güzel bir video oldu arkadaşlar. Yani ben de eğlendim, siz de eğlenmişsinizdir umarım. Yani böyle biteceğini hiç bilmiyordum. Ama olsun. Çok güzel bir iş başardık biz de. Arkadaşlar bakın 6.65 aldım. Yani bu kadar güzel bir şey bu. Kendimi de göstermeyeceğim tabi. Sıhhiye. Sıhhiye olduk yani. Bir tane madalya aldık. Devam et. İstatistiklere bakacağız bakın şimdi. İstatistikler. Bak bak iyi izle.
Yani can yenileme 313 bin. Oha oğlum, ne yaptık biz? Ne? Bak şurada yazıyor bak. Kenarda. Yani bayağı bir artı aldık arkadaşlar. Yalnız kurt diye. Bu video güzel oldu. Hadi devam ki. Bay bay arkadaşlar. Güle güle.